Merhaba, e, uzun bir aradan sonra tekrar beraberiz. Arayı çok açtık farkındayız ama e, hayatımızda yeni gelişmeler oldu. E, garajımızı büyüttük ve yeni bir yere taşıdık. E, onun hazırlıkları hala devam ediyor. E, bitince onun için ayrıca bir video çekeceğiz. Bugün bir misafirimiz oldu. E, iki bin on bir model Ford Mustang üç nokta yedi V altı. Bunun periyodik bakımlarını yaptık. E, şu anda test sürüşündeyiz. Fren sistemi çok zayıftı. Onun revizyonu yapıldı. E, fren sistemini test ediyoruz. Neler yaptık? Fren sistemini, kaliperlerini dağıttık. Kaliperin, e, hizalama kızakları sarmış vaziyetteydi. İçinde yanlış bir yağ kullanılmış ve su almış. E, malzeme düzgün çalışmadığı için kaliperler kasıyordu. E, onları temizledik. Alüminyum gresle, e, yağlamasını yaptık. Balatalar değişti, diskler değişti. Fabrika çıkışı standart döküm gelen diskleri çinko spreyiyle kaplayarak paslanmaya karşı korumuş olduk. Onun dışında yağ bakımı yapıldı. Polen filtresi değişti. Hava filtresi ve yağ filtresi değişti. Şu an gayet güzel bir konumda. Frenlerin alıştırmasını yapıyoruz. Fren sistemi dışında egzoz sisteminde korozyon vardı. Paslar temizlendi ve çinko spreyle yine egzoz sistemini koruma altına aldık. E, ileride olası bir çürüğü engellemiş olduk. Fren kaliperlerinde boya kusurları vardı. Bunları giderdik. Kaliperler tekrar parlak siyah renge boyandı. Alt kısımda şasede beğenmediğimiz bir iki yer vardı. Onları düzelttik. Çizikler vardı, onları giderdik. Boyada bir iki tane rötuş yapılacak yer vardı. Önümüzdeki yaz sezonundan önce detaylı bir dış bakım yapılacak boyaya. Pastacılığa boya koruma ve, e, seramik kaplama yapılacak. E, o işleme kadar vakit kazanmak için rötuşla sadece açık olan yerleri düzelttik. Akümüz zayıftı. Daha önceki bakımda, e, no name bir akü takılmış. O aküyü Varta marka aküyle değiştirdik. Orijinal, e, fabrikanın verdiği değerlerde bir akü taktık. Test sürüşümüzü tamamladık. E, bir sonraki araçta görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.